Benim tabiim yok.
Seninle tavukları mı salalım?
Evet.
Selamun aleyküm. Yeni bir videodan merhabalar herkese.
Abi.
Uzun zamandır sesli bir video gelmiyordu. Koşturma, iş güç derken şimdi gene fırsat buldukça ara ara atmaya başlarım. Sonrasında bir düzene sokarız. Hangisini salalım İsmail Han? Gel. Bu minikleri mi salalım? Burayı mı salalım? Bence burayı salalım. Ama dur bakayım. Bizim Pompon ne yapıyor? Bildiğiniz üzere Amerikan fısfısımız bu sezon üçüncü kez gurka yatıyor. Şurada hatta şöyle gösterelim. Burada. Bu sezon üçüncü gurku. Maşallah. Zaten bunlar ırk özelliği gereği e, senede üç kere gurka yatıyorlar. Şimdi bu hayvanlarımızı salalım. Karışık bunlar. Hatta direkt kümese girelim. Kümesten kendimiz çıkaralım bunları. Bunlar bir dışarı çıksınlar. Dur dur korkutma.
Bir de bir de bunu da
He? Tam korkmasınlar. Yok burada bir şey yok ki zaten. Burası boş İsmail Han.
bunu söyleyeyim.
Ama ben bunları normalde salmıyorum. Salalım mı bugün bunları?
Evet.
Bakalım yemleri var mı? Yemleri var. Ya da salalım hadi bu seferlik gel. Senin için salalım. Normalde ben bunları birkaç gündür salmıyorum.
Evet. Baba.
Biraz böyle keyifleri varla yok arasında. Tam sıcak döneme denk geldi bu yavrular. Gelişmedi istediğim gibi ve sayıları çok azaldı. Çekil oradan. Çekil kapıdan. Çıksınlar dışarı. Şşt, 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 hadi.
Bu da değil baba.
Efendim?
Bu da değil.
Evet, farklı oda.
Evet.
Bunlar da burada salık kalsınlar.
Bu da değil.
Tamam çıkar odaya. Gel gel çıkar o.
Bu da çıkmıyor.
Tamam çıkar. Gir kümesten çıkar o zaman. Tamam al eline. Pis değil ya, alabilirsin eline. Gel al.
Taşın için
Dur bekle bakayım. Şşt. Oo, bunlar kavgaya başlamış. Şşt. Niye böyle bir şey yaptılar şu an?
Baba.
Şşt. Horozların vakti gelmiş anlaşılan. Aynen öyle. Gel benim yanıma.
Baba.
Gel.
Duydum baba.
Geç böyle.
Baba.
Horozların ayrılma vakti gelmiş takım takım.
Cennetimiz yapmıştı. İşte bu.
Bak önceki sağlıklarında hiç böyle bir şey yapmadılar.
Evet.
Şu hayvan korktu, pustu oraya. Onu nasıl çıkarırız oradan?
Baba. Bir de bir tane daha vardı bizim.
Ne babacığım?
Bir tane daha vardı. Baba.
Bakalım, yumurtamız var bir tane.
Bir tane daha vardı.
Evet.
Nerede o bizim?
İsmail'im bugün kazları da salalım mı? Bugün kazlar da salık kalsın.
Sayın mi? Şimdi
Şu minik yavru o köşeye girdi. Ürktüğü için.
benim de
Gel benimle İsmail'im. Aşağı kazlara gidiyoruz. Gel geç. Geç aşağı hadi. Bunlar bizim light sussex'lerimiz. Yetiştirdiğimiz damızlıklar. Ee, diğer hayvanları merak edenler olur. Eski videolarımızı takip edenler vesaire varsa.
Ya taşlar.
Gel babacığım aşağıda. Ee, bir önceki damızlık grubumuz light sussex'leri sattık. Verdik yani. Ee, onun haricinde I M Cemanileri Yalova'ya verdim. Haricinde e, zibritlerden bir tanesi ölmüştü göz şişmesinden kaynaklı. Şu an bir artı bir zibrit kaldı. Ekstradan alttan yetiştirdiğim üç adet daha yavru var. Onlar da diğer bahçede, kayınçonun oradalar. E, harici olarak da koşinler var. Koşinleri falan bugün getiririm büyük ihtimal. Şu az önce görmüş olduğunuz kümesi yapmaya çalışıyorum. Kazlarımız buradalar. Burada takılıyorlar. Bunları artık ben bunları bayağıdır salmıyorum. Bahçeye falan. Dur İsmail, girme içeri. Gel yanıma.
Gideyim, gideyim.
Şşt, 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 şşt. Gel yanıma gel. Gel gel.
Gideyim.
Geç şöyle kenara. Bir çıksın onlar bakayım.
Baba.
Heh.
Buradan, buradan.
Tamam sen orada bekle şimdi, gelmesen. Ben buradan dışarı çıkaracağım bunları. Kazlar bayağıdır, hatta uzun bir süredir buradalar. Şu kapıyı kapatalım mı İsmail'im? Ha şimdi gel yanıma. İsmail'im çekil oradan.
Bak çıktılar.
Benim mi?
Bak nasıl seviniyorlar.
<laughs> Bunlar benim
Hayvanlar çok, yani çok değil aslında, bir iki hafta gibi bir süredir buradalar. Devamlı ben bunlara yemini, ondan sonra sularını vesairesini koyuyorum. Bahçeye mümkün olduğu mertebe salmadım. Diğerleriyle birleştirmedim. Şimdi video çekmeye başlayınca salmak istedim. Gel benimle hadi. Zaten sevinçlerinden anlıyorsunuz hayvanların. Mast kazları ve büyük gri kazlar bunlar bizim.
Buradan.
Nereye gidiyorsun? Tamam sen git, ben hayvanlara bakacağım. E gel o zaman yanımda. Gel. <clears throat> Evet, senin kazların bunlar. Evet. Sana aldım ben onları. Ee, çatı saclarından aldık. Birkaç adet bunlardan. Bu kafesi yeni yaptığım sayılır. Video eşliğinde falan yapmadım. Boş vaktimde uğraşmıştım. Ee, bunu ne amaçla kullanacağız? Bunun içerisine koşinleri koyacağız. Ön tarafını bahçe şeklinde kapatacağız. Bahçe şeklinde olacak bunun ön kısmı. Sacları falan daha çatısını ayarlamadım. Daha bura, yeri de burası değil zaten. Yani bu bölge ama tam buraları daha toparlamadım. <coughs> Ortaya güzel bir şey çıkacak umarım. Şunun daha burasını falan yapacağım. Halledeceğim. Ekstra olarak bu şekilde de açılır bir kapı yaptık. Hem sabit açık kalacak koşinler, hem bu alanda kendileri yayılacaklar güzel bir şekilde.
Ben çıkardım baba bunu.
Evet, sen çıkardın, sen kırdın onu.
Kırmadım ya.
Kırmışsın işte. Bak sabit durmuyor.
Doğru.
Durmuyor. Diğer yavru oradan çıkmış mı? Aynen çıkmış bizim mavicimiz. Yavru mavici Black. <clears throat> Onu ellemeyelim. Ben onun şimdi tüylerini keseceğim bugün yarın makas ayarladığımda.
Ben, ben çıldım biraz.
Sevdin mi? Ne ara sevdin?
Biraz çıldım.
Aferin sana. Aç.
Ama
Korkma, tamam gel.
tutmuyorum ya ben.
Aferin, gel yanıma benim.
Ben tutmuyorum bunlardan.
Evet. Diğer Amerikan fısfısı çıkardığımız önceki yavrulardan bunlar var şu anda.
Çocuğun annesi karşı çocuğunun
Büyümeye devam ediyorlar. Diğer hayvanlarımız falan hepsi buralarda yayılıyorlar. Zaten tüylerden vesaireden anlayabiliyorsunuz. Ne oldu? Minik tosbam.
baba güzel miydi?
Evet.
Baba bize de
Ee, hayvan sayımız az, azaldı. Hani önceki videolara göre. Dediğim gibi öncelikle diğer Light Sussex grubumuzu verdik İnegöl'e. I M Cemanilerimizi de e, Yalova'ya verdik. Şu da benim arkamda dolaşıyor. Saldırmaya yer arıyor. Şşt, yürü. Şşt. Biraz bu ara böyle.
bizim bu ağacımız bak bu ağaç baba.
Nar bu İsmail'im. Nar.
Güzel.
Daha olmadı. Gel sen benimle. Heh, benimle gel.
Ne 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 verdi?
Dediğim gibi hayvanlarımızda bir miktar azaltma yaptık. Şimdi nasipse birkaç hafta içerisinde makineyi çalıştıracağız.
O
Ee, bunların yumurtalarından, astrolopların yumurtalarından yavrular alacağız. Önümüzdeki sezon için. Ee, onun devamında dışarıdan yeni yumurtalar temin ediyoruz.
burada var.
Geldiği zaman görürsünüz farklı farklı ırkların.
Burada, burada baba.
Şimdi alacağım kişiler biriktiriyorlar.
Burada, burada.
Yumurtayı buradan da alabilirsin, gel. Gel İsmail'im.
Burada, burada varmış.
Ha?
Burada ya da.
Evet, bir tane yumurta var bak burada. Bak aldım ben.
Ben, ben de,
Bir tane. Tamam aldım ben. Bir tane vardı, gel.
ben, ben nerede?
Nasipse farklı ırkların yumurtaları gelecek. Makinamıza onları koyacağız. Ekstra olarak kendi damızlıklarımızın yumurtalarından koyacağız.
Baba, burada ne?
Bu şekilde üretime devam edeceğiz.
Baba burada ne ay baba?
Bu orta kümesimiz boş. Babacığım zaten içeriden aldık.
Burada da var.
Tam aynı yer zaten. İçeriden de aynı yere bakıyoruz.
Bir tane burada da var.
Burada yok. Bu kümes boş. Bu kümesi kullanmıyorum ya. Bu kümesi ben temizlemiştim. Bir süredir kullanmıyorum. Ee, büyük ihtimal ya astrolopları ya da Sussex'leri koyarım buraya. Şimdi artık yumurta ayrımına başlayacağım zaman. Daha tam kılavuzları falan bitmedi.
Bir tane
Hatta bazıları hiç başlamadı kılavuza. Gel çık babacığım. Dikkat et, düşme. Aferin ya.
nerede baba?
Burada da diğer bu minik yavrular duruyor. Öteki grup. Bunlardan da bayağı bir zayiat verdik. Ee, hatırlarsanız bir videoda kümesi yıkamıştık. Önceki videoyu takip edenler varsa. Şşt. Sakin ol, bir şey yok. Dışarı çıkıyorlar. Tamam, onlar senden korktu zaten. O kümesi yıkadıktan sonra bir daha randıman tutmadı bu minik yavrular bizim.
Baba baba.
Efendim babacığım.
Aç beni.
Gel, burayı ben temizlemiştim burayı ben babacığım.
Burada da burada da
Kafeslerimiz şu an bu şekilde. Daha bunlara vakit ayırmadım.
baba burada da var burada.
Hani uğraşmadım. Şimdi makinamızı makinamıza yumurta yüklemesi yaptıktan sonra bunların da içini dışını güzel bir şekilde temizleyeceğim.
Baba burada da var. Burada da burada var.
Zaten bu alanı güzel bir temizledim ben gene.
Nerede o? Baba.
Buradaki kafesleri falan.
Baba baba.
Efendim?
Burada da var burada.
Yok, burada yok babacığım. Burada yumurta olmaz. Burada ne yapacak yumurta?
Burada yumurta yok.
Baba.
Hadi gel çıkalım oradan da. Buranın düzeni şu an bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, ilerleyen günlerde de buraya bir el atarız. Şu an için daha civciv çıkımına çok var.
Baba işte ben taktım.
Dur babacığım, ben kapatayım. İçeriği birazcık genişlettik. Diğer kafesleri falan çıkardık. İhtiyacımız olursa geri bunları koyarız. Bir ayar çekeriz onları. Çimimiz kurumuştu. Yanlış gübre kullanma sonucu. Ee, tekrardan yeni çim aldık. Çim tohumu. Yaklaşık on kilo kadar. Nasipse Eylül ayı içerisinde buraya bir çimlendirme uygulaması yapacağız. Eylül-Ekim gibi yaparsan daha iyi olur dediler. Bu TikTok üzerinden falan birkaç tane bahçıvanlık işleriyle uğraşan abiler vardı. Onlardan fikir aldık. Akıl danıştık. İyi oldu. Eylül ayı içerisinde düzgün bir toprak ayarladığımda tekrardan boydan boya buraya çimlendirme uygulaması yapacağım. Düzenli sulamayla zaten on beş yirmi günde de sonucu alırız. Sonuca ulaşırız. Şu anlık düzen bu şekilde. Ekstra başka bir şey yok. Pompon ördekler, Amerikan fısfısları, kazları zaten saldık şimdi hep beraber. E, Sussex'ler, astroloplar, zibritler, bir de ispençler bahçemizde. Dediğim gibi sayıyı bayağı azalttık. <coughs> İnşallah bu sezon daha düzgün bir şekilde çok daha iyi bir seviyede ırk standartlarıyla hayvanlarımızı üretmeye devam edeceğiz. Makinalarımızı almıştık biliyorsunuz. yedi yüz artı üç yüz ellilik Cimuka kuluçka makineleri aldık. Sıfır. Henüz daha kullanmadım makineleri. Şimdi birkaç gün sonra makineyi çalıştıracağım ama kendi yumurtalarım için değil öncelikle. Dışarıdan da yumurta koymaya başlayacağız. Ee, belli bir miktar karşılığında çevremizdeki insanların yumurtalarını da makineye koyacağız. Hem kendi işimizi görmüş olacağız hem de dışarıda çevremizde makineye yumurta koydurmak isteyenler, işte kuluçka makinesi olmayan, gurka yatırma problemi olanlar bizimle işini halletmiş olacak inşallah. Dediğim gibi diğer saclar da buradalar. Yaklaşık dört tane burada var. Bir tane de aşağıda. beş adet saç. Daha kafeslerden yapacağım bir veya iki adet. Yemimiz C P arkadaşlar. Ee, bu yaz sezonunda birden fazla yem denedim. Farklı farklı. Hani şöyle gösterelim hatta bazısını. Kalan var mıydı şurada?
Bak bu ayrı bir yem. Gordes'ti galiba bu. Gordes'in yemi. Şu yok, bu da, bu Gordes. Bu hangisi? Bu da Gordes. İki Gordes. Pro falan da denedim. Pro kaldı mı bilmiyorum. Bunun haricinde bir tane daha burada yem, şu yem olması lazım. Da şu düşecek. Bir tane de karma bir yem çuvalımız vardı minik. Allah bilir nerede o şu anda. Burada yok. Ama hiçbirinden düzgün bir e, karşılık, sonuç alamadım. En güzeli C P. C P'den başkası hikaye. Yok kimyasalmış bilmem neymiş. Alakası yok. Sonuçta biz damızlık üretiyoruz hayvanları. Damızlık için en sağlıklı şekilde en güzel kasa yapısını yaptırabilen yemle çalışmamız gerekiyor. O yüzden bu da C P oluyor. Ee, ilk on hafta elli bir on kodundaki yemi veriyoruz. Devamında da hayvanlar yumurtlayana kadar üç yüz yirmi üç kodundaki yemle devam ediyoruz. Sonrasında da gezene geçiyoruz. Ama gezeni ben şu şekilde kullanacağım. Kafesle beraber karma yem olarak öyle daha sağlıklı olduğunu söylediler fabrikadakiler. Çalışan arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz bunu da. Şimdilik e, yumurta başlangıç yemine devam. Bak kazlara bak. Nasıl seviniyor hayvanlar.
Bundan bundan.
<clears throat> Ne oldu baba?
Bundan.
Hı?
Bundan.
Hadi gel bahçeye çıkma. Ben de içeri gireceğim şimdi. Sıcak hava. Ee, bu video içeriğimiz bu şekilde. Ee, bir, bir buçuk ay gibi bir süreden sonra tekrardan bu tarz bir videoyla karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi vaktim oldukça, düzene soktukça video paylaşmaya devam edeceğiz ara ara. Eylül-Ekim ayı itibariyle de tam düzene sokarız video paylaşma işimizi. Hatta bir şöyle yapalım. Makineleri da bir gösterelim. Devamında videoyu kapatalım. İçerisi müsait mi? Müsait sayılır. Şöyle yapalım. Makinalarımız burada gördüğünüz gibi beklemeye devam ediyorlar. Bunun haricinde benim şey nerede? Şurada da bizim un kurtları var arkadaşlar. Un kurdu yetiştiriyorduk biliyorsunuz daha önceki videolardan. Şu an son durumları bu şekilde bunların. Hatta ben şunu şöyle yapayım. Heh. Böyle daha net olur diye düşünüyorum.
Yani çok fazla bir deneyimim yok un kurdu konusunda ama elimden geldiğince hiçbir şekilde boş bırakmıyorum. Devamlı patates soyup veriyorum bunlara. E, zaten kepek, un, yem karışımı var. Şu an son durumları ne bilmiyorum. Ama gözüktüğü üzere un kurtlarımız gelişim düzeyinde, çoğalma düzeyindeler. İnşallah bu önümüzdeki sezonda kendimize damızlık yavru çıkardığımızda bunlardan faydalanacağız. Ki eminim bunun içerisinde de birçok vardır. Burası serin. Burada tutuyorum bunları. Makinalarımızda bir dört beş gün sonra startını vereceğiz. Dışarıdan yumurta koyduracaklarım. Yumurtalarını koyarak sonrasında da kendi yumurtalarımızla devam edeceğiz inşallah. Makina gördüğünüz gibi sıfır. Fabrikadan almıştık bunları. Aynı şekilde diğeri de üç yüz ellilikte. Daha hiç kullanmadım. Sadece test amaçlı çalıştırdım. Ondan sonra buraya tekrar yerleştirdim. Hoppa. Şunu da şöyle kapatalım. Buradan çıkalım. Makineler için e, otomatik jeneratör sistemi yaptık. Yaptırdık daha doğrusu, sağ olsun. Bu işten anlayan, biz seven bir abimize panomuz. Bunları topladı sağ olsun dışarıdan. Bayağı zahmetli ve e, maddi olarak da külfetli oldu ama istediğimiz gibi oldu. Elektrikler kesildiğinde otomatikman jeneratörü devreye sokuyor. Ama ev hattına bağlamadık. Bundan bir çıkış verdik. Şu, o da şu şekilde şuradan kablolarla gider. Şurada gördüğünüz üçlüye elektrik veriyor. Ev hattına ben sonradan bağlayabiliyorum. Ama önceliğim makineler. Herhangi bir elektrik kesintisi olduğunda makinaları bu prize takacağım. Bu prizden, güç kaynağından yararlanacaklar. Elektrik kesildiği anda <clears throat> jeneratörümüz devreye girerek makinelerin çalışmasını devam ettirecek. Böylelikle bir aksama, bir problem olmayacak inşallah. Bu düzenimiz de burada hazır. Bu şekilde buraya sabitledik. Bakalım hayırlısı olur inşallah. Buraya kadar izleyenlere teşekkürler. Dediğim gibi videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ne kadar çok beğenir, ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar daha fazla kişiye hitap ederiz hep beraber. Sağlıcakla kalın. Hayırlı hafta sonlarınız olsun. Bugün günlerden cumartesi. Ben şimdi saat büyük ihtimal on bir on iki civarı falandır. Videoyu hemen hızlı bir şekilde paylaşacağım YouTube kanalımızda. Sizler de gün içerisinde izlemiş olursunuz.